Altılı masa maşallah yıkım ekibi gibi. Hazırladıkları mutabakata bakarsanız yapacakları, daha doğrusu bu ülkeye çivi çakacakları hiçbir şey yok ama bütün dev projeleri iptal etmek için el birliğiyle imza attılar mutabakata ve bunu uygulamaya koyacaklarını ifade ettiler. Ya arkadaş, siz bu ülkeye ne yapacaksınız onu söyleyeyim. Bu ülkede onu kovacağız, bunu kovacağız, bunu görevden alacağız, bu işleri durduracağız, bu yatırımları iptal edeceğiz. Bu nedir Allah aşkına yani, ne yapacağınızı hiç kimse bilmiyor. Ama yıkacağınız her şeyi yıkıyorsunuz maşallah. Ha bir de çıkmışsınız diyorsunuz ki bu Deva Partili Sayın Babacan diyor ki bizim hazırladığımız mutabakat bütün Avrupa ülkeleri tarafından takdirle karşılandı. Ya ne kadar ayıp bir ifade ya. Ya böyle bir ifade olur mu kardeşim? Sen mutabakatını Avrupa ülkelerine göre mi yapıyorsun? Bu ülkedeki insanların takdir etmesi için bir mutabakat hazırlayın. Ya Allah sizin başımıza inşallah bizi musallat etmez ya.